Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Borsa ve ekonomi yorumlarıyla beraberiz. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, hisse sormayı unutmuyoruz. Bu bizim birinci maddemiz. Ee, Eylül'ün üçünde enflasyon verisini bekliyoruz. Enflasyon verisi belli olacak. Ee, bu ayın ilk cuması da A B D'de tarım dışı istihdam verisi belli olacak. A B D'den bize, bizim enflasyon verisinden de borsaya bir akım oluşacak. Bunları takip edeceğiz. Bu ayda C H P'nin kurultay davası var. Bizim için önemli. on dokuz Mart'ta yediğimiz bir darbeyi tekrar bu konuda bir gelişmeler olacak mı? Sıkıntılar olur mu? Ee, borsamızı baskılayacağı yüzde doksan dokuz. Yani bu Eylül'ün ortalarına doğru büyük ihtimal C H P kurultay davası var. Buraya gelene kadar bazı sonuçlar olacaktır. Veya e, yeni gözaltılar, işte mahkemeler vesaireler, söylevler, açıklamalar, bunlar borsamızı baskılayacaktır. Ee, bu ayla itibaren İsrail ve Türkiye arasındaki gerginlik de belli bir had safhaya geldi. Hani buralarda oluşabilecek sıkıntılar borsayı derinden etkiler. Bunları takip edeceğiz. Ee, Eylül'ün beşinde orta vadeli program var e, e, devletimizin. E, bunlarla ilgili ne gibi yapıların olacağı, mesela işte deprem ödeneklerinin nereye aktarılacağı, devletin hangi e, konulara e, para ayıracağı veya nasıl değerlendireceği. Mesela bir söylenti vardı. seksen bir ilde sığınakların yapılması vesaire falan, işte TOKİ, ev yapma, bunların ödeneklerinin e, nasıl planlanacağı, işte ihalelerin hangi düzeyde olacağı, bunların hepsini takip edeceğiz. Bunlar ekonomi için önemli. Çünkü devletin destek verdiği kurumlar daha çabuk hareket ediyor, daha çabuk planlama yapıyor, daha çok kar yapıyor ve e, borsada da göz dolduruyor. Bunları Aselsan'dan bilebilirsiniz. Aselsan'ı takip ediyorsanız e, şu döneme kadar e, en yüksek getiriyi yapan kurum. Bunları takip edeceğiz. E, A B D'de gelişmeler var. A B D'de bu gümrük tarifeleriyle ilgili eyaletlerin açmış, eyaletin açmış olduğu bir mahkeme süreci vardı. E, bu süreçte yani e, A B D Başkanı'nın yetkilerini usulsüz kullandığı e, yönünde bir karar çıktı ama bunu da temize gidecektir. Böyle bir hazırlık, böyle bir çalışmalar e, devam ediyor. Yani şimdi e, sistem şuna döndü. Herkes yine bir sepet oluşturmaya e, başladı. Yani ekonomide hani yukarıya doğru çok hızlı bir gidiş veya borsada çok hızlı bir gidiş beklenmiyor. Yani e, bundan dolayı da artık e, Yapısal ve ekonomiyle uğraşanlar veya işte e, bu diğer e, portföy yöneticiliği yapan kurumlar şöyle bir sistem oluşturmayı düşünüyor. Benim de bu yönde e, çabalarım vardı. E, ne dedik? İşte vadeli mevduat yine önemini koruyor. E, para piyasa fonları biraz daha devlet tahviline doğru geçip veya e, önem borsadaki işlem gören hisseler bazında hisselerin fonu alınırsa biraz daha getiri e, farklılaşabilir, yükselebilir. Bunları takip edeceğiz. Altında üç bin üç yüz, üç bin üç yüz yirmi, üç bin dört yüz civarında bir hareket var. Hani e, şu anda e, ben de portföyümde altın bulundurmuyorum. Hani bulunduran e, arkadaşlar da artık yavaş yavaş e, seviyesini düşürmeli. Hani yüzde elliden yüzde yirmiye, yüzde on beşe kadar çekebilirler ama e, altın bir süre daha bekleyecek pozisyonda kendini hissettiriyor. Yani bütün kanılar, bütün yorumlar ve benim e, kendi yorumum da bu yönde. E, gümüş de takip edilebilir. Altın ve gümüş e, paralel hareket ediyor. E, gümüşte de bu hareketleri ve altında da bu hareketler e, olmaya devam edecek. Yani işte ne yapıyor? İşte vadeli para piyasa fonları ve yüzde otuz, yüzde otuz beş civarı da e, borsaya girerek belli bir noktadan e, özellikle prim yapmayan, e, geleceğe yatırım yapmış, bunlara artık dönüşü olan hisselerden e, alınabilir ama dikkatli olmak e, ve e, dikkati elden bırakmamak çok önemli. Çünkü spekülatif hareketler de çok oluyor. E, şimdi hisselerde sığ. Şimdi herkese bankacılık hissesi alın desem bankalarda belli bir noktaya kadar geldi. Hani e, ucuz ama bizim piyasa için pahalı. Şimdi yabancı için ucuz. Sen dolarla alıyorsan bunda veya euro ile alıyorsan bunda sıkıntı yok. Hani paranı bozdurursun, bankacılık sektörüne girersin, alırsın. Niye? Çünkü e, hacimleri, yapıları e, A B D'deki borsadaki bankalar kadar çok öyle e, yüksek değil. Yani buralardan alırsın, uzun vadeci olursun özellikle bankalarda, çünkü karlılığını tek kaybetmeyen bankalar. Bunun dışında ne kadar e, hisse varsa borsada, yani bir e, iki senelik, üç senelik kayıplarını yeni yeni tamamlamaya çalıştı veya tamamlayamadı. Ama bankacılık sektörü öyle değil. Ama bizim için pahalı. Bunlara dikkat edeceğiz. Ne demiştik işte? Vadeli hesap, para piyasa fonları, devlet tahvilleri, tabii nitelikli yatırımcılara ayrı bir yapıda, ayrı bir faizde bir uygulamalar yapılıyor. Bunlara da bakacağız. Ona göre pozisyonumuzu ayarlayacağız. E, borsada biraz ağırlığımızı arttıracağız ama Eylül ayı biraz sıkıntılı gibi. E, sıkıntılı olduğundan dolayı e, nakitte paramızı her zaman bulunduracağız.
E, borsamızda açığa satış yasağı kalktı. Şimdi e, spekülatif hareketleri daha çok göreceğiz. Çünkü e, buradaki yukarı aşağı hareketler biraz daha sertleşecektir. Bunlara bakacağız. E, T bir T iki muhabbeti devam ediyor. Şimdi A B D borsalarında T birde uygulanıyor. Bizde e, T iki var. Fonlarda T üç var, T dört var, T beş var. Böyle bir sistem var. Yani burada e, alım ve satım yapıldıktan sonra takas işleminde sizin üzerinize kayıt yapılırken özellikle günlük aldığınız zaman bir kayıt işlemi oluyor takasta. Deftere yazıyorlar. Öyle e, tabir ediliyor. E, ama e, paranızı aynı gün içinde satarsanız alıyorsunuz. Hisse kaydı bir gün sonra yapılmış oluyor. E, borsada aldınız ve bir gün geçtiği zaman T ikiye kalmış oluyorsunuz. T bir, T iki yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün hesabınızda olmuş oluyor para. Ha, T bir, T iki olmasa daha iyi olur. Niye? Çünkü bilgisayar çağındayız. Teknoloji çağındayız. Alım satımlar, yazmalar otomatikman e, bilgisayar destekli yapılarak e, bu pozisyonlar daha hızlandırmış hızlandırılabilir. Şimdi arkadaşlar BIST otuzdaki hisselere bakıyorum. E, endeksimiz de on bir bin iki yüz civarı, on bir bin üç yüz civarı kapattı. on bir bin altı yüzü falan gördük. Şimdi hisseler, hisselerde BIST yüz hisseleri ve diğer altı yüz yedi yüze yakın, altı yüz elli yedi yüze yakın hissemiz var borsada. Bunlardan e, çoğunluk hisse bu yükselişe katılmadı. Arkadaşlardan da bunu duyuyorum ve yazıyorlar. Diyorlar ki ya hocam e, borsa işte on bir bin iki yüz on bir bin beş yüze kadar geldi ama biz yüzde otuz zarardayız. Doğrudur. Çünkü boğa piyasası olmadığından dolayı borsamız istenen seviyeye gelmedi. Böyle olunca da yan tahtalarda kalanlar zarar etti. Hala vadeli mevduat borsadan fazla getiri yapıyor. Yani borsa dolar bazında da baksan, T L bazında da baksan belli noktada kaldı. Yani gitmedi. Niye gitmedi? Çünkü herkes her kağıdı almadı. Hangi kağıtlar alındı? Bankacılıkta, bankacılık sektörü alındı. Yabancı da bankacılık sektörünü aldı. Çok yukarı gidiyor mu? Orada çok spekülatif bir işlem yapamıyorsun. Bizim diğer yan tahtadaki hisseler gibi sığ değil. Böyle olunca da çok para getirmiyor. Tabii sen sekiz bin beş yüzlerden dokuz binlerden girdiysen bankalarda belli bir noktaya geldin. yüzde on, yüzde on beş bir getiriyi yakaladın. Veya on dokuz Mart'ta düşüşle birlikte aldıysan güzel para kazandın. Ama bunun dışında borsada para kazanan yok. Bunları da takip edeceğiz. Ben de genelde yan tahtalarda ilgi gösteriyorum. Oralarda e, hareketlerimi sıklaştırdım. Ama dediğim gibi her zaman bir nakitiniz kenarda olsun. Hani arkadaşlar soruyorlar, e, hisse sekiz yüz liraya gitmiş. altı ay, yedi ay, beş ay gibi. Sonra iki yüz lira falan düşmüş. Yani bu hisselerde yorum yapmaya da gerek yok. Niye? Çünkü çok spekülatif bir hareketle yukarı kadar taşınmış. Yani böyle hisseler de çok. on katı, yirmi katı, otuz katı gitmiş hisseler var borsada. Bunlardan uzak durun. Yani tabii içindeysen belli noktaya kar yapabilirsin. Mesela yüz kişi girmiştir. Buradan iki kişi karlı çıkmıştır. Buna bir şey demiyorum. Hani riski yönetebilmek önemli. Psikolojiyi düzgün tutabilmek önemli. Eğer bunları yapamazsınız zaten zarar edersiniz, paniklersiniz. Bu hepimiz için geçerli. Ha, bütün kağıtların da böyle on katı, beş katı gidecek diye bir şey yok. İşte o yüzden de belli bir dönem halka arzlarla borsamıza çok gelen oldu. Hani e, arkadaş iki liralık aldı, altı lira aldı, çıktı, hoşuna gitti. Ama her şey bu şekilde ilerlemiyor. Yani orada beş tavan, on tavan, yirmi tavan yaptı. Belli bir noktaya kadar geldi. Yani karı tadında bırakmayanlar e, yukarıdan yakalandılar ve bu hisseler içinde kaldılar. Ve böyle olunca da borsada insanlar soğudu. Yani portföy yöneticilerine bakıyorum ben. E, borsaya o kadar hisse girişi veya hisse alımı yapmıyorlar. Belli hisselerdeler. Kimse kar yapmayacağı hisseye girmiyor. E, bu da neyi tetikledi bizde? Kademesel bir borsa ilerleyişi oldu. Ne yaptı? Banka aldı, sattı, sanayi aldı, sattı, G O aldı, sattı. Ama bizim bir hikayemiz var. Ne bizim hikayemiz? Faizlerin indirilmesi. Faizlerin indirilmesiyle beraber kredilere ulaşımın kolaylaşır ve buradan düşük krediyle alınarak para işte bankalar aracılığıyla borsaya giriş yapar. Ve burada iyi kağıtlarda olan, sabırlı olan, yatırımcı olan buradan para kazanmaya başlar. Yani Eylül ayı çok önemli. Eylül ayında yaşayabileceğimiz kırılmalar bizim özellikle paramız için önemli. Hani önemli olan kazanamıyorsak bile paramızı muhafaza etmek ve riski bölmek. Riski nasıl böldük? Biraz vadeli, biraz para piyasa fonları, işte biraz borsa, biraz altın, biraz gümüş. Bu şekilde şu Eylül ayını bir atlatalım. Eylül'den sonra bir bakalım e, faizin, faiz indirimleri nasıl olacak? A B'deki gümrük tarifelerinin, buradaki para akışının ülkemize gelişi, İsrail-Türkiye ilişkileri, Çin'de Şangay'da toplantı var, bu toplantıdan çıkacak sonuçlar.
Hindistan'la ilişkiler, Hindistan bir ambargo, ambargo uygulamaya çalışıyordu, bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama e, Cumhurbaşkanı ile tokalaşması gördüm. Sanki iki tarafta bir yumuşama var. Yani bunları takip edip genel psikolojiyi tutup getirimizi arttırmaya çalışacağız. Bu yönde hareketlerimiz olacak. Sizler için e, yine bütün kanalları takip edip buralardaki e, söylevlerle beraber kendi söylevlerimi de katarak ekonomiye bir yön vereceğiz. E, bu şekilde hem mevduatlarımızı hem paramızı koruyup hem de kar, kar e, etme yolunda hareket edeceğiz. E, hepinize kanalıma gelip beni izlediğiniz için e, teşekkür ederim. Pazartesi bol kazançlı olsun. Eylül ayında böyle atlatalım. Hem borsayla ilgili bilgilerimizi de tazelemiş oluruz ve bu yönde hareketlerimizde devam etmiş oluruz. Hani önemli olan bir şeyler öğrenmek, bir şeyler kazanmak, hem kendimize hem ülkemize faydamızın olması. Herkese teşekkür ediyorum. Bol kazançlar olsun.